Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Videom başından gördüğünüz üzere bugün sizlere arkadaşlar nasıl Instagram'da hesabınızı silebilirsiniz. Hesap silme linkini vereceğim sizlere. Siz de geçici ve kalıcı olarak hesabınızı artık silebileceksiniz veya dondurabileceksiniz. Hesap kapatma dediğinde aslında geçici olarak hesap kapatma veya hesap dondurma olarak bilinir ama hesap sildiğiniz zaman arkadaşlar kalıcı olarak silinir ve bir ay içerisinde hesabınıza giremezsiniz. Hesabınız kalıcı olarak gider arkadaşlar. Şimdi ne yaparız? Nasıl hesabımızı sileriz? Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle hemen Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra Instagram hesap kapatma linki yazıyoruz Google'a. Böyle işte hesap silme, dondurma, kapatma linki. Yazdıktan sonra ilk çıkan siteye tıklıyoruz hemen. Basıyoruz veya ne, ne şey. Bastıktan sonra arkadaşlar böyle aşağı kaydırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte böyle böyle yazıyor. Ve arkadaşlar burada Instagram hesap kapatma linkini siz görebileceksiniz. Hem kalıcı olarak hem geçici olarak hesabınızı şimdi kapatabilirsiniz. Burada işte nasıl yapılır, ne yapılır, işte detayları falan var arkadaşlar. Burada da bakabilirsiniz yine. Üstteki geçici kapatma görselini veya altta yeni yer alan Instagram kombinine tıklayın. Instagram daha önceden giriş yaptıysanız hesabınızı geçici olarak kapat ekranını görmüş olacaksınız. Burada dediğim gibi arkadaşlar anlatıyor nasıl hesabınızı kapatabilirsiniz onu işte. Hemen deneyelim. İlk siteye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra siz Instagram hesabınıza giriş yapmanız gerekecek bence. Öyle olacak. Aynen hesap, hesabınızla giriş yapmanız gerekecek. Siz burada arkadaşlar kendi hesabınızın işte e, şeylerini falan her şeyini falan yazıyorsunuz. Ve hesabınıza giriş yapmanız gerekecek arkadaşlar. Silmek istiyorsanız. Hemen e, buraya hesabınızı yazdıktan sonra yani detayları falan şifreyi falan yazdıktan sonra sizlere böyle bir tane e, yer karşılayacak. Nerede? Lan bir gitti lan bu. Şimdi abone olmayı lütfen, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız. Burada arkadaşlar ee, böyle sizlerin karşısına gelecek sayfa. Hesap neden kapatıyorsun? İşte burada onu seçmesi gerekecek ve devam etmek için şifreye girmeniz gerekecek. Hemen burayı da şifreyi veya sebebi de girdikten sonra hesabı geçici olarak kapat yazacak burada gördüğünüz gibi mavi harflerle. Ona basacaksınız ve hesabınız geçici olarak kapatılacak arkadaşlar. Geçici olarak dediğim gibi. Veya e, Instagram hesabı neden kapatıyorsun sorsan yani işte böyle böyle bunlar da bakabilirsiniz. Hesabınızı kalıcı olarak silmek de böyle olacak arkadaşlar. İşte link var dediğim gibi linke bastıktan sonra Instagram önceden giriş yaptıysanız altta gördüğünüz hesabın sayfasını görmüş olacaksınız. Burada yine başka bir şey seçebilirsiniz. Ee, neden hesabınızı sormak istiyorsun işte böyle böyle ve sizlere Instagram yaklaşık bir ay tanıyacaktır diyor. Ee, ve bir ay tanıdıktan sonra arkadaşlar e, bir ay geçtikten sonra siz artık Instagram hesabınıza ulaşamayacaksınız. Instagram kapatacak arkadaşlar. Yani Instagram'ınız bu gidecek. Ellerinizden gidecek. Yani Instagram artık giriş yapamayacaksınız arkadaşlar. Bir ay geçtikten sonra ama bir ay Tam bir ay içerisinde Instagram'a giriş yapsanız Instagram sizi alacak arkadaşlar. Yani hesabınızı yeniden aktifleştirebileceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni videomda görüşmek üzere. Şimdiden bir like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram hakkında baya güzel videolar var kanalımda. Geçip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle sizlere de göstereyim. Dediğim gibi çok güzel videolar var. Ee, kanalıma geçip izlerseniz çok mutlu olurum. Yeni videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.